Uçurumun kenarındayım hazır. Ulu Dilber Kalesi'nin ucunda. Muhteşem belaya hazır. Topuklarım boşluğun avcunda. Derin yar adımı çağırır. Dikildi parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Haydi beni haydi Uçurumun kenarındayım, hazır. Divan hazır. Divan hazır. Ferman hazır. Kurban hazır. Uçurumun kenarındayım, hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sinir. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez, Gülcem uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım, hazır. Gülce bir davet mecaz değil, maraz değil gülce bir afet. Peri değil, huri değil, gülce beyaz zehir, gülce ölümcül naz, buram buram zehir, yar yüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek, hayitti beni hayitecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Uçurumun kenarındayım hazır Ben fakir, en hakir Bin taksir Ateşten, kalleşten Mızrakla gürüzden Dabbetül arzdan Deccalden, yedi düvelden korku nedir bilmeyen ben Tir tir titriyom gülceden Ödüm patlıyor gülceye bakmaktan. Nutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede bir can veriyor.